Suzi ya. Ay.
Bekle. Aman aman aman. Sultanım gelmiş, buyurun buyurun.
Ay vallahi pek bir havalara giriyorum ben şimdi böyle.
<laughs> Kimler burada?
<laughs> Fettah eklentisi. Seviyorum lan seni, biliyorsun değil mi?
Ya sen bana istediğin kadar eklenti de ama yeter ki başımızdan eksik olma ya.
Ay.
Gel gel buraya.
Aa, kıskanıyorum ama. Aa, kıskanıyorum ya.
Gel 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 hadi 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 hadi.
Fettah, yoldan çekilin isterseniz, şöyle gelin.
<laughs> Gelsenize ya.
Gel gel gel. Muratçığım, Muratçığım sana da çok teşekkür ederim. Vallahi neler yapmışsın benim için.
Geç abi geç.
Süper kahramanım benim.
Estağfurullah Suzi, ben elimden ne geliyorsa onu yaptım.
Suzi ya sen evimizi özlemedin mi hiç?
Ay özlemez olur muyum hiç? Ver bakayım kolunu.
Hadi.
Haydi gidelim.
İlerleyelim.
Evimiz, ah güzel evimiz.
Sağ ol ya, yani yardımların için. Tekrar teşekkürler.
Gülizar, hadi benden kaçıyorsun da kendinden ve duygularından nasıl kaçacaksın?
Benim hiçbir şeyden kaçtığım yok. Benim duygularım falan da yok. Yani sen hep aynı konu ya, böyle sürekli aynı şeyi tekrar ediyorsun. Sen sıkılmadın mı? Ben çok sıkıldım ya. Yeter artık.
Peki neden gözlerime bakamıyorsun?
Ta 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 tam. Vallahi bir gün yok olduk. Bayağı işler ilerlemiş. Çatışmalı aşk dedikleri bu herhalde.
Bakıyorum. Tamam. Oldu mu?
Ama şimdi dikizlediğimizi görmesin de bizimki kızlar. Sen nasılsın? Hı?
İyiyim ya Suzan abla. Niye kötü olayım ki?
Evet, yetiştim. Yetiştim, korkmayın.
Ay sonunda. Biz de yapıştın kaldın sandık kaldırıma.
Ha Gülü, ben bir konser mekanına gideyim bakayım, tamam mı? Hazırlıklar falan filan.
Ha.
Sonra haberleşiriz ya.
Hadi o zaman.
Hadi.
Tamam. Sağ ol. Hadi.
Bakıyorum ramak kalmış sevgili olmanıza. O bakışmalar falan yandı buraları, yandı yandı.
Ay Suzi ya. Ya benim aslında çok canım sıkkın.
Ne? Dökül bakayım.
Beni sevdiğini söyledin.
Çok yönlü kahraman. Bir yandan beni kurtarıyor, bir yandan aşkına sahip çıkıyor. Ya sen ona karşı boş değilsin. Neden bekliyorsun?
Ya Suzi hiç olur mu ya? Ya hiç olur mu? Olmaz. Mine var. Ben Murat'ı aşkımdan ölsem bile hiçbir şey olmaz, olamaz.
Of, of Gülü, of. Ay çok bunaldım ya. Ama kabahat benim. Sana o Yeşilçam filmlerini seyrettiren bendim. Ay oradaki böyle onurlu, gururlu kız rolleri yapıştı kaldı sana çocuk.
Suzi ya ne alakası var?
Hadi hadi yürü Türkan, yürü.
Hadi bakalım.
Yoksa belki mi demeye. Ama sana daha çok bir Filiz Akın'lık yakışıyor bak. Aman bebeğim. Demek tükürdüğünü yalamak böyle bir şey.
Lafını bil de konuş.
Neden? Ben bu kadar laf işitsem bir saniye utancımdan duramam giderim diyen sen değil miydin? Ne oldu? Ha? Ne oldu şimdi o hor gördüğün pavyoncuların kucağına mı düştün?
Ay Suzi tamam yeter.
Bir dakika, bir dakika. Abla ben şimdi...
Veysel. Aile içi konulara şahit olmayalım. Bize müsaade diyecektin değil mi Veysel?
Yok.
Bize müsaade.
Müsaade sizin.
Ay siz böyle kolaylık versin. Ben geçireyim sizi böyle.
Hanımlar bir kendinize gelin. Biz sulh yolu bulacağız ve bu evde hep birlikte yaşayacağız. Herkes bunu kabul etsin.
Ne münasebet. Ne münasebet. Bunlar benim kızımı aşağılamaya doymadılar. Bunlar bizden tiksiniyorlar. Kusura bakmayın Hayriye Hanım ama ben de onlardan tiksiniyorum. Hak edene hak ettiği gibi davranacaksın. Buyurun kapı.
Sana düşmez Suzan. Onlar aynı kandan. Kendi kararları.
Boşuna nefesinizi tüketmeyin valide hanım.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir oturun. Tamam sakin olalım. Sakin olalım.
Kalkın, kalkın, kalkın. O batakhanede yaşarım daha iyi. Orası da sefil, burası da. Her manada.
Sefil ne ya? Sefil sensin sefil. Sensin. Sen ne zannediyorsun acaba kendini?
2 dakika biz bir yukarıda konuşalım.
Bu ne zannediyor da kendini böyle konuşuyor?
Gel buraya.
Candan geri dur.
Ne konuşacağım ben bu yüzsüzlerle konuşulur mu acaba?
Bir konuşamazsın zaten.
Candan beri dur. Sen de götür Suzan'ı.
Tamam ben götürüyorum Suzan'ı. Siz konuşalım bir sakin olun.
Ya anne sen ne bu kadının seviyesine iniyorsun ya?
Ya hala oradan seviye deyip duruyor ya.
Gel buraya ya.
Sen ne seviyesinden bahsediyorsun?
Suzi.
Nesin sen kendi seviyene bakar mısın?
Ya bir dur!
Acaba?
Bana bak, doğru konuş.
Bir durun! Bir şey için.
Gel kızım otur, otur. Gel.
Ya sen ne yapıyorsun acaba? Hiç bize yakışıyor mu bunlar?
Gülizar esas sen ne yapıyorsun ya? Onları evimize alamazsın, hayatına alamazsın. Hele o kızı.
Ya ne yapayım? Zor durumdalar. Ne kapı dışarı mı edeyim? O kız da benim ailem lanet olsun ya.
Lütfen bir aynaya bakar mısın? Bak şu 3 kuruşluk hayatında ilk kez şans yüzüne güldü. Kılığın, kıyafetin, evin, yeni girdiğin muhitin... Daha bunların keyfini yaşayamadan o eziklerle mi paylaşmayı düşünüyorsun? Onları mutlu edebileceğini mi düşünüyorsun? Hadi bunları geç. Murat, onlar gelirse Murat gider.
Yok, yok Murat falan yok. Unut lütfen. Ya lütfen biraz daha uyumlu davranmaya çalışır mısın? Bak ne olur Suzi, benim hatırım için ya.
Ya ne yapayım anne ben, iki kadın tartışıyorsunuz, aranıza mı gireyim? Şuursuzca saldırdınız birbirinize.
Hiç kendimi bu kadar kötü hissetmemiştim gerçekten.
Bir daha da hissetmeyeceksin. Hadi kalkın. Kalkın gidelim, o iki manyağın ayağına mı kapanacağız biz?
Candan bir dur, bir dur. Bekle kızım, bir diyeceği var elbet.
Aman biz babaannemi dinleyelim anne. Sonra ne oluyorsa hep biz hatalı oluyoruz zaten.
İtiraz istemiyorum. Hadi kalkın. Ya kümes kadar ev. Alt alta üst üste kalacak değiliz ki. Hem o Suzan'la aynı havayı solumak istemiyorum ben. Hadi kalkın.
Fatoş, valizlere yardım et.
Kimsenin bir yere gittiği yok. Otur Fatoş, otur. Yok. Oturun. Bir sakin olun. Herkes bir sakin olsun. Lütfen oturun. Buyurun Suzi. Sen de otur. Lütfen oturun. Şimdi biliyorum biraz tantanalı bir başlangıç oldu hepimiz için. Ama şöyle düşünelim. Herkes eteğindeki taşları döktü. Unutalım her şeyi. Sıfırdan başlıyoruz varsayalım. Tamam mı? Benim evim sizin de eviniz. Başımın üstünde yeriniz var. Yani biliyorum bu ev sizin için biraz küçük ama işte idare edeceğiz. Hem işleriniz de yakında düzelecek ben inanıyorum. İşte o zamana kadar burada kalın.
Peki istenmediğimiz yerde nasıl kalacağız?
Aşk olsun Candancığım. Sizin gibi zarif biriyle aynı evi paylaşmak benim için büyük bir zevk. <laughs> Ben mutfağa gideceğim.
Bir gün elbet inanarak da söyleyecek.
Okey, tamam. Küpe. Küpe. Küpe nerede ya? Aa. Küpem nerede ya? Küpem nerede ya?
Bunu mu arıyordun?
Evet. Teşekkürler. Sen neden geldin?
Şans dilemek istedim. Merak etme, kalmayacağım. Bir daha da görmeyeceksin beni.
Nereye gideceksin peki? Yani değirmeni mi? Başka bir yere mi? Ay bana ne ya? Bana ne? Ben... Nereye istersen git yani ne yapabilirim? Niye soruyorum ki zaten?
Gülizar, ben bekleyeceğim seni.
Aramıza koyduğun engeli kaldırana, beni isteyene kadar seni bekleyeceğim ben. O vakte kadar da karşına çıkmayacağım.
Çıkma. Çıkma zaten. Hı, Mine orada gördün mü?
Ne? Mine'nin ne işi var burada?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.